Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Güzel bir pazar günü. Evde canım sıkıldı. Yapacak bir şey yok dedim. Gideyim deniz kenarına. Öyle geldik bakalım. Ne rast gelecek. Şurada 2-3 parça bir şey buldum ama çok da iyi değiller. Fena da değiller ya. Bir tane bunun daha büyüğünü bulmuştum gene buradan. O daha iyiydi bundan. Bu da fena değil. Böyle bir Jasper'ımız var. Bir tane daha böyle Jasper var. Odaklansana lan. Evet, bir tane de böyle mos akik. Yosunlu akik yani. Evet, siz burada durun. Öyle arayalım bakalım ne çıkacak önümüze. Buradan bir şeyler çıkacağını umut ediyorum ama. Ne? Heh. Gördünüz mü? Yanaşalım ağa doğru. Güzel bir parça olduğunu zannediyorum. Bir akik. Oo. Evet. Çok güzel. Adını onun kardeşlerinin yanına. Sen nesin hemşerim? Bakayım sana. <clears throat> Güzel misin? Bunların hepsi güzel ama almayalım seni, öyle pahalıdır orada. Jasper çok. Arkadaşlar, Karadeniz bölgesi. Sahiller daha doğrusu böyle deniz kenarları. Genelde bunlardan. Başka da bir şey. Aha. Aha, bir tane daha mos akik. Oo. Ne? Acaba bir şey çıkar mı ondan? Neyse, alalım bakalım da. Olmazsa sallarız. Bakalım ne çıkacak.
Hı? Nesin sen? Yaramaz. Neyse, buldukça devam edelim. Ha, burada gene bir şey yakaladık. Hı? İyi, iyi. Güzel bir parça. At cebe. Orada atarsam onu sonradan unuturuk. En garanti cep. Sen? Aha. Ya buradan da internetten de bu yana bir şeyler geliyor. Oo, ha bu güzel. Jasper agat. Ya burada var bir şey görünüyor. İçi bunun güzeldir diye düşünüyorum. Al, onu da at cebe. Mont paketi tatma. Ya git ya. İyi olsan da almam seni. Bir tane tentritli akik var ama şeffaflaşmamış ama güzel bir parça. Çatlağı patlağı yok. Güzel. Seni de alacağım la. Ha, orada bir şey parladı. Vurayım onu. Bak sen de telefon ne bozarsın ya. Da diye bari. Yeter artık diye de ula diye. Aldın canımı, 5 sene oldu. Bırak diye de at beni başa diye de. Aha. Al sana bir akik daha. Yani agat diyorlar bunlara herhalde. Ya, renkli olsan daha iyi hemşerim. Ebatı büyük, güzel. Çatlağı yok. Ya böyle güneşe doğru gösterelim bunu.
Pek umudum yok idi ha buradan ama bir şeyler çıktı gene. Herhalde burası keşfedilmedi gibi geliyor bana. Ha, burada bir Jasper daha parladı. Arkadaşlar, bunlar işlenince çok güzel oluyor. Yani pek şey maddi değeri olmayabilir ama Jasper agatmış. Aha, sağ bir tane. Görüyor musunuz? Çok güzel. Burada bir kırmızı Jasper çıktı. Bu da güzel ama almam. Alayım tabancamı elime. Bakalım ne çıkacak daha. Gözler de iyi görmüyor, yaş gitti. Sen nesin hemşerim? Ufak bir parça. Almam. Elimizdekilerini satamadık ki. Yenisini alalım. Çok kaliteli olsa alırız. He? Bunda ne var? İçi yeşil gibi görünüyor bunun. Alayım seni. Ne ola? Hı? İçin yeşil görünüyor ama. Alayım seni. Yalvar bana biraz da. Almayırım. Ne çıkarsan çık. İstersen safir çık. Zümrüt çık, ne çık. Aha, orada kırmızı bir tane parladı. Şeffaf bir parça. Ufak bir parça. Güzel. Adayımın da cebi. Sen de dur orada. Biraz daha büyük olsaydı iyiydi ama yapacak bir şey yok. Bu arada bir mermi yok. Tamam. Ya burada bir tane Jasper agat işmar ediyor bizi.
Renkli olsan iyiydi ama. Ya burasında var. Bırak git ya. Bu alınır. Bu alınır. Sen de gel. Neyse, buldukça devam edelim arkadaşlar. Kalsedon parçası. Fena değil ama. Şimdi desen de var. Hafiften. Alıyorum buradan, eve gidip bakıyorum, inceliyorum ışıkla beraber. İçinde çatlaklar, patlaklar çıkıyor. Bak ana orada bir tane daha var. Ondan sonra yığ. Ah, şimdi var evde dünya atılacak. Neyse, alalım bakalım. Ya burada küçük bir parça, çok çatlak. Ya bir tane daha küçük bir parça. Bunu da alacağım. Sen. Sen de fena değilsin ha. Erkek. Kalsedon değil. Çatlak bir tane darık sende. Biraz video uzun olacak arkadaşlar ama buradan bir şeyler bayağı çıkmaya başladı. Neyse, durduralım, devam edelim buldukça. Buradan ufak bir parça daha. Aslında güzel ama. Almam. Almam mı? Alacağım seni ula. Da güzel bir jest daha göründü ama iyi de kardeşim, bunların sirkini yok ki ya. Hepsini al, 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 al. Bakalım ha buradan bir şey çıkacak mı ha buradan? Atlayın bakayım meydana, bağırın bakayım bak. Al bizi de al, bizi de al diye. Hadi bakayım. Bu öyle bir zımpara olmuş ki. Uğraşsan böyle edemezsin. Ne kadar güzel ya. Ha buna bak. Heh, alınacak taş bu. Ben ama almıyorum. O kadar pürüzsüz ki. Bunu bir işlesen. Bunun içi tahminim iyidir. Büyük ihtimal iyidir.
Pagayırık pagayırık. Buradan çıktı. Yok. Bak işte. Böyle damarlar var taşların üzerinde. Demek ki Allah bilir içi nasıldır. Bilemedik. Biz garantiye gidelim, boş ver. Az olsun, öz olsun. Sen nesin lan? Yok. Ya buradan doğru dürüst bir şey çıkmadı lan. En güzel yerde çıkmadı. Arkadaşlar, geçen gün de bunun gibi daha büyüklerinden buldum. Yeşim taşı diye şüphelendim. Hatta daha biri daha yeşil. Yarı yarıya da saydam yani. Şeffaflığı var. Işık geçirme özelliği. İnşallah öyledir. Başladı deniz köpürmeye lan. Ne olduysa hemşerim? Ha? Buradan çıkıyor öyle bazı, nadir de olsa, az da olsa çıkıyor. Bugün de öyle bir sıcak hava var ki ama şimdi ağır ağır başladı hafiften serin esmeye. Abi sarı jasper fena değil. Alayım mısın? He? Alayım mısın? İcin nasıl? Al. Olursa atarım. Video biraz uzun oldu. Buldukça devam edelim. Tabi Jasper hakikat acı renkli. Gördünüz mü? Oo, burası daha iyiymiş la. Oo. Ha, bu iyi, iyi. Adamımsın ha. Yine severim seni. Bak. İyi. Takım duruyor. Olsun. Başladı tartmaya çekik. Çekiyor bizi sol tarafa doğru. Bak, bunların hepsi iyi bak, ne güzel taş.
Yok arkadaş. Alırsan en iyisini al. Neyse, bulduksa devam edelim. Ya bunlara bak arkadaşlar. Vallahi güzel görünüyor ama ne desem yalan. Baksana bunu. Ya burası çok güzel görünüyor. Yok, almam. Denizli paketi bağırma. Ya buradan verir misin bana bir şey hemşerim? Bakayım. Yok. Durdurayım videoyu da kendim ıslanmadan bakayım. Buradan bir şeffaf parça daha çıktı ama içi kristallenmiş. Ben almam. Evde onda kıyamet gibi. Bu alınır. Açık görünüyor ama alacağız onu. Bu da işliyor. Çok kardeşim, o kadar var ki. Böyleleri arıyoruz, çok şeysini kendimiz de tabii. Belki yanlış biliyoruz ama. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Benim çok da arayacak yerim var. Yani arayacak olduğum bölgenin yarısını da aramadım. Video çok uzun oluyor. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.